İkinci sorumuz temas halindeki yüzeylerle ilgili. Şekildeki sandıklarla yüzey arasında sürtünme yoktur. Yani sürtünmesiz bir düzlem ya da yüzey düşüneceğiz. Bir öğrenci 20 kilogram kütleli sandığa 30 Newton'luk yatay kuvvet uyguluyor. A. Sandıkların ivmesini hesaplayınız. B. Sandıklar arasındaki etki tepki kuvvetinin büyüklüğünü hesaplayınız demiş. Evet, sandıklar temas halinde olduğu için ikisi arasında bir etki tepki kuvveti oluşacak. Ben bunları T ile ifade edeceğim, temas kuvveti şeklinde. Çünkü burada iki tane etki tepki kuvveti var. Bir, sandıkların dokunduğu yüzey, yani yatay düzlemle sandıklar arasında bir etki tepki kuvvet çifti var. Bir de sandıklar arasında bir etki tepki kuvvet çifti var. Çünkü bunlar da temas halinde. Şimdi bu sandıklar arasındaki etki tepki kuvvet çiftini T ile ifade edeceğim. Temas kuvveti gibi düşünün. Bu kuvvetler çift kuvvetlerdir. Yani bu tepki kuvveti 40 Newton'luk sandığı sağa doğru iterken 20 Newton'luk sandığı ise sola doğru itecektir. Bunlar zıt yönde eşit büyüklükte farklı cisimler üzerinde olan etki tepki kuvvet çiftleri. Ama ben bu sistemi bir bileşik cisim olarak düşünürsem, bir cisim tek bir cisim olarak düşünürsem bu iki etki tepki kuvvet çifti birbirini sıfırlayacaklardır. Dolayısıyla artı T ve eksi T birbirini sıfırlar. Yani bu şuna benzer aslında. Biz her ne kadar görmesek de moleküller arasında bile bu kuvvetler mevcut. Ama biz cismi bir bütün olarak düşündüğümüz zaman bu parçacıklar arasındaki etki tepki kuvvet çiftleri birbirini sıfırladığı için hiç onları düşünmüyoruz. Hiç onlar parçacıklar arasındaki kuvvetleri dikkate almıyoruz. Aynen onun gibi siz bu sistemi iki parçalı molekül gibi düşünün. Moleküller arasındaki kuvvet çifti, etki tepki kuvvet çifti birbirlerini iptal ederler. Dolayısıyla bu eksi T ile artı T birbirini iptal eder. Sadece geriye dış kuvvetler kalacaktır. Bu iç kuvvetler birbirini sıfırladıktan sonra. O zaman bir bileşik cisim çizip bileşik cismin ivmesini hesaplayabiliriz. Evet, bileşik cismimizin kütlesi ne olacak? 20 kilogram birinci sandık, 40 kilogram ikinci sandık olacaksa 20 ile 40'ı toplarsak 60 kilogramlık bir bileşik cisim olacak. Bileşik cismin kuvvet diyagramını çizelim. G ağırlığı aşağı doğru olacak, geri merkezine doğru. Tabii ki yüzey bu bileşik cisme tepki verecek. N tepkisi yukarıya doğru olacak ve bir de bir öğrenci dışarıdan bir F kuvvetinin artı x yönünde uygulanmış. Artı x yönünde bir F kuvvetini cismin ağırlık merkezinden çizmiş olacağım. Bunlar bu bileşik cisim üzerine etki eden kuvvetler. Hemen ikinci hareket yasasını bu bileşik cisim için uygulayarak ivmeyi her iki cismin de, yani bileşik cismin de ivmesini hesaplamış olalım. Yine 3 kuvvet var. Bu 3 kuvveti vektör olarak toplayacağız. G artı N artı F eşittir ne olacak? Bileşik cismin kütlesi çarpı ivme olacak. Biliyoruz ki G artı N 0 çünkü yönleri zıt, büyüklükleri eşit. Geriye sadece F kalacak. F bileşik cismin kütlesiyle ivmesinin çarpımına eşit olacak ve uygulanan kuvveti de 30 Newton olarak soruda verildiğine göre F'in yerine biz F'nin yerine 30 Newton yazar ve bileşik cismin kütlesini de 20 artı 40 eşittir 60 kilogram yazarsak buradan 30 eşittir 60 A, sonuç 0,5 metre bölü saniye kare olur. Yani bu bileşik cisim yani iki tane sandığın ikisi birlikte artı x yönünde 0.5 metre bölü saniye karelik ivmelerle hızlanıyorlar. Bunu bulmuş olduk. Şimdi B seçeneğinde ise sandıklar arasındaki etki tepki kuvvetinin büyüklüğünü hesaplayınız diyor. Şimdi biz tabi sistemi bileşik cisim olarak düşünürsek bunu hesaplayamayız. Çünkü bunlar birbirlerini iptal ediyorlar. Dolayısıyla sistemi parçalara ayırarak ancak bu sandıklar arasındaki etki tepki kuvvetinin büyüklüğünü hesaplayabiliriz. T kuvvetini bulmak için sistemi parça parça çalışmalıyız. Ayıralım parçaya. Birinci sandık, küçük sandık 20 kilogramlık. Büyük sandık 40 kilogramlık. İki sandık da artı x yönünde aynı ivmeyle ivmeleniyor. Biz bu ivmeleri hesapladık. 0.5 ve 0.5 metre bölü saniye kare ivmelerle ivmeleniyorlar. Hemen her iki cisim, her iki sandık içinde A serbest cisim diyagramını çizelim. Ağırlıklar G1 ve G2. Tepki kuvvetleri N1 ve N2. Ve bu ikisi arasındaki temas kuvveti yine tepki kuvveti ama yatay olarak etki eden temas kuvvetleri T. Birisi sağdaki sandık için artı x yönündeyken soldaki sandık için eksi x yönünde bu T kuvvetleri. Ve çocuk hangi sandık üzerine kuvvet uyguluyorsa onun üzerinde F kuvvetini çizeceğiz. Birinci sandık üzerine uyguluyor. Dolayısıyla birinci sandık üzerinde F kuvvetini çizdik. Buradan iki sandıktan da sonuca ulaşmak mümkün ama siz siz olun. En az kuvvet hangi sandık üzerindeyse onunla başlayın. Dikkat ederseniz 40 kilogramlık sandık üzerinde 3 tane kuvvet varken 20 kilogramlık sandık üzerinde 4 tane kuvvet var. Ben 3 tane kuvvet etkiden ikinci sandık için ikinci hareket yasasını uygulayacağım. Yani ikinci sandık üzerine etkilen net kuvvet ikinci sandığın kütlesiyle onun ivmesinin çarpımına eşit olacak. Yani G2 artı N2 artı T eşittir M2A olacak. Yine G2 ile N2 birbirlerini iptal edecekler. Eşit büyüklükte ve zıt yöndeler. Geriye T eşittir M2 çarpı A kalacak. T de ivmeyle aynı yönde demek bu anlama geliyor. T, M2 buradan 40 kilogramdı. 40 yerine yazacağız. 0,5'te ivmeydi. Bunları çarptığımız zaman bu sandıklar arasındaki etki tepki kuvvet çiftinin büyüklüğünün 20 Newton olduğunu hesaplamış olacağız.